Şu üç günlük dünyada gülelim eğlenelim. Şu üç günlük dünyada sevelim sevilelim. Dünya kimseye kalmaz, kimseyi üzmeyelim. Dünya kimseye kalmaz, kimseyi üzmeyelim. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Haydi kızlar oyuna, düğünümüz şenlensin. Haydi kızlar oyuna, düğünümüz şenlensin. Bugün bizim günümüz, gelin damatla gelsin. Bugün bizim günümüz, bütün herkes eğlensin. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın.
Evimiz karşı karşı, ikimizin bir yaşı. Evimiz karşı karşı, ikimizin bir yaşı. Gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı. Gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Delikanlılar kızlar, çalsın davullar sazlar. Delikanlılar kızlar, çalsın davullar sazlar. Haydi çıksın ortaya, sevdalılar aşıklar. Haydi çıksın ortaya, sevdalılar aşıklar. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur.
Saat yirmi bir on dokuz dört G. otuz beş G sayın seyirciler. Saat sekiz Uşak Anadolu Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. B otuz üç K. Saat yedi buçuk Bafra Ekspres Ankara Çorum Havza Vezirköprü Demir T V iyi yolculuklar. Saat yedi buçuk Bafra Seyahat Ankara Çorum Samsun Bafra Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat yedi buçuk B B Bas Sabiha Gökçen Havaalanı Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat yedi buçuk Kamil Koç Eskişehir Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat yirmi otuz B B Bas Kaptanım iyi yolculuklar. Saat yedi buçuk Bilecik Seyahat Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Uludağ Turizm. Saat yedi buçuk Vezirköprü Dilek Turizm. Ankara Çorum Havza Vezirköprü Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat yedi buçuk Gaziantep Ben Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. İstanbul Konfor Sabiha Gökçen Havaalanı. Bindiğim otobüs H bir. Saat yirmi bir on altı sayın seyirciler. Saat yedi buçuk Hatay Has Turizm Adana İskenderun Hatay Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat sekiz buçuk Ikea Anatolium A V M. Saat yedi buçuk İnan Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat sekiz İstanbul Kalesi Demir İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat yedi buçuk Kamil Koç Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. İyi yolculuklar kaptanlarım. Balıkesir Turizm Kamil Koç Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım, kaptanım iyi yolculuklar. Saat yedi buçuk Pamukkale Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. İstanbul Tekirdağ. Saat yedi buçuk Kamil Koç. Ankara Çorum Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat yirmi yirmi Metro Turizm İstanbul kaptanım iyi yolculuklar. Amasya Tur Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat sekiz Gaziantep Seç Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat sekiz Niğde Aydoğanlar Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat yedi buçuk Pamukkale Turizm. Saat yedi buçuk Özvezirköprü Ankara Çorum Merzifon Havza Vezirköprü Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat yedi buçuk Pamukkale Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. İzmir Metro Turizm Pamukkale Turizm. Saat yedi buçuk Pamukkale Turizm. Kaptanım iyi yolculuklar.
Saat on dokuz kırk dört. Varan Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler.